Taşkent Film Festivali 1968-97 arasında zaten varmış. Bugün değerli yönetmenlerle sabah yaptığımız değerlendirmelerde yaşını almış olanlar o yıllar içerisinde Ayhan Işık'tan Türkan Şoray'a kadar Taşkent Film Festivallerine gelirlerdi bizim aktörlerimiz buraya derler. Oradan bugüne yeniden bunu Türk Dünyası özelinde, Türk Dünyası sinema kültürüyle bir araya gelmesi üzerine bir devlet aklının dokunması, kültür sanatla beraber birleşmesi bizim var olan birlikteliğimizi yeniden ortaya çıkartacaktır. Özellikle Kırgızistan'dan buraya gelen heyet vardı. Özellikle Türk Dünyası'nın farklı coğrafyalarından buraya gelen heyetler vardı. Dün akşam onlarla fevkalade güzel değerlendirmelerimiz oldu. Ortak dizi yapımları, ortak sinema filmi yapımları üzerine Sayın Kültür Bakan Yardımcısı ve Sinema Genel Müdürü ile sabahki yaptığımız kahvaltılı toplantıda bunun ayrıntıları konuşuldu. Heyecan verici günler ve anlar yaşanıyor. Artık Türk Dünyası ile olan birliktelik romantik duygular ötesinde gerçek hayata dokunan işlere doğru evrilmiş durumda. Yani burayla Özbekistan özelinde özellikle 2017'den sonra Sayın Cumhurbaşkanı'nın ziyaretlerinden sonra çok önemli bir münasebet gelişmiş. Sayın Cumhurbaşkanı Şevket Bey'le bizim Cumhurbaşkanımız arasındaki olan yakın ilişkiler Özbekistan-Türkiye dostluğunun daha da artırılması konusunda inisiyatif almış. Yani ben de buraya gelmeden önce Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Bey'in tavsiyelerini aldığımda her iki Sayın Cumhurbaşkanı'nın aldığı inisiyatiflerin sonuna kadar arkasında olduklarını ve bunun da fikren, ilmen ve estetik olarak desteklenmesi hususunda tavsiyelerini almıştım. Geldiğimde de bu hazır ortamı gördüm. Biz tarihi İpek Yolu içerisinde elbette ki tren vagonlarıyla önemli yükler taşıyacağız. Elbette ki Hazar Denizi üzerinden, Karadeniz'den, Akdeniz'den dünyaya üretilen ürünleri taşıyacağız. Fakat tren vagonlarının ve gemi konteynerlarının, kargoların taşıyamayacağı estetiği, kültürü, sanatı, duyguyu taşıyacak olan sinemadır, televizyon dizisidir. Özbekistan-Türkiye ilişkilerinin tarihi kodlarında Emir Timur ve Yıldırım Beyazıt münasebetinin tarihi hatlardaki tartışmalarının ortadan kalkarak onların evlatlarının bugün Semerkant'tan, Buhara'dan yeniden bir dirilişle, doğruluşla Taşkent'le başkent Ankara'yı gönül köprüsü, fikir köprüsü, kültür köprüsü yaparak dilde, fikirde, işte birlik anlayışıyla yeniden düzenlemek ve inşa etmek gerekliliği heyecanı her iki devlet arasında da, her iki burada yaşayan vatandaşlar arasında da kendisini gösteriyor. Özellikle bu cedidcilik ruhu Özbekistan'da köklü bir arka plana da sahip.
Gaspıralı İsmail Bey'den bu tarafa gelen o tarihi cedid ruhunun bugün geleneğin güncellenmesi, sanat, estetikle, edebiyatla yeniden yorumlanmasının hususundayız. Önemli anlamda dil, kültür, edebiyat, folklor çalışmaları yapıldıklarını biliyorum. Artık şimdi 90'lı yıllardan bu tarafa Türk dünyasının bağımsızlığının 30. yılının değerlendirildiği bugün de üretilmiş olan ürünlerin artık estetikle, sanatla görüntü hale getirileceği günlerin içerisindeyiz. Ben de bunları çalışan bir bilim insanı olarak, bu işlere kafa yoran bir insan olarak bugün burada olmanın heyecanını duyuyorum. Bu vesileyle Türk dünyasına, TRT Avaz'a ve değerli izleyicilere ve Türkiye'mize özel sevgi ve saygılarımı iletiyorum.
Çok teşekkür ederiz.